Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Elif Naz. Bugün sizlere benim için aşırı güzel ve aşırı sevimli bir anıyı anlatmak istiyorum. Çok tatlı bir anı bu. Zaten muhtemelen başlıkta görüp de bu <laughs> videoya gelmişsinizdir. Size bugün JUNGKOOK'un annesiyle nasıl tanıştığımı anlatacağım. Biraz çok mu hızlı konuşuyorum bilmiyorum ama video çok kısa oluyor sürekli. Bu videoyu kaçıncı çekeceğim bilmiyorum gerçekten. <laughs> Biraz rüzgar var falan ama güneş ışığında çekmek istedim bu videoyu. Nereden anlatmaya başlayayım? Biraz yavaş konuşmaya çalışacağım gerçekten çünkü çok yine hızlı konuştum. Her neyse yavaş yavaş devam edelim. <laughs> Şimdi biz ailecek Side'de geziyoruz. Antalya'da Side'de geziyoruz. Turistik bir yer orası, biliyorsunuzdur belki. O sırada benim tabii bu 2 yıl önce falan oldu bu arada. YouTube kanalım olunca anlatmayı planlıyordum hep ama bir şekilde YouTube kanalı açmadım o sıralarda, açamadım. Hep bir şeyler oldu. Denk gelmedi bir türlü. Açınca kesinlikle anlatacağım diyordum. 2 yıl önce falan oldu dediğim gibi. Her neyse devam <laughs> ediyorum anlatmaya. Konudan sapmak istemiyorum çok fazla. Geziyoruz işte ailecek orada. Ardından benim o sıralar tabii K-pop fanlığımın... K-pop fanlığı ne? K-pop dinlediğimin, aşırı dinlediğim <laughs> zamanlar. İşte sürekli Kore dizisi izliyorum, sürekli K-pop dinliyorum. K-pop fanlığı ne? Neyse, her neyse devam <laughs> ediyorum. Şimdi orada o sırada da Korece öğrenmeye çalışıyorum tabii ve işte dedim Koreli bir grup <laughs> Kahküllerim lütfen yerlerinizde durabilir misiniz? Böyle de ışık güzel değil. Neyse devam edelim biz kahküllerimi aldırış etmeden. İşte gideyim konuşayım dedim. Hem İngilizcemi geliştiririm hem Korecemi geliştiririm falan filan dedim. Koreli bir grup gördük ve ben yanlarına gittim. İşte merhaba dedim. İşte ben K-pop dinliyorum dedim. Sadece dediğim şey buydu. Ben K-pop dinliyorum, Kore dizileri izliyorum. Dediğim şey buydu. İngilizce ve Korece konuşuyorum yarı yarı. Kadın beni yanına çekti ve poz verdi direkt. Çok garipti ama o sırada buna kesinlikle aldırış etmedim. Çok ne düşünebilirim ki yani. Babam da yanımızdaydı o sırada. Direkt fotoğrafımızı çekti bizi böyle olunca, poz verince. <laughs> Sonra biz konuşuyoruz falan. Ben K-pop'u sevdiğimden, K-pop dinlediğimden işte falan bahsediyorum. Konuşuyoruz, konuşuyoruz. Sonra bana BTS dinleyip dinlemediğimi sordular. Ben de dinlediğimi söyledim. Evet dinliyorum falan dedim. Bana Jungkook'u tanıyıp tanımadığımı sordular. Aa evet Jungkook'u çok seviyorum falan diyorum ben o sırada. Konuşuyoruz, konuşuyoruz. Sürekli bana Jungkook'tan bahsediyorlar. Sürekli BTS'ten bahsediyorlar. Sonra böyle bir şey diyorlar yandan. Jungkook mom diyorlar. Ama ben hiçbir şekilde anlamıyorum. Ne anlayabilirim ki bundan? Çünkü o an öyle bir şey olma ihtimali kesinlikle aklımın ucundan bile geçmez. Sonra konuşuyoruz yine falan. Sürekli Jungkook mom falan diyorlar. Ben gülüp geçiyorum. Hiç aldırış etmiyorum buna çok fazla. Çünkü öyle bir şey olacağını nasıl düşünebilirim? En son şey yaptılar. Şu an bir elimle kamerayı tutuyorum ama Jungkook Mom. Benimle fotoğraf çeken kadını göstererek Jungkook Mom yaptılar ve ben yine anlamadım. En son güldüler falan ben anlamadığım için. Ben sürekli aa evet Jungkook'u çok seviyorum falan diyorum çünkü o sırada. BTS'i çok seviyorum, sürekli dinliyorum, Jungkook'u çok seviyorum deyip duruyorum insanlara ve Jungkook Mom yaptıklarını kesinlikle anlamadım. Sonra işte biz konuştuk biraz daha ve yanlarından ayrıldık. İşte o konuşurken teyzem ve annem falan da yanımızdaydı. Sonra annem şey dedi. Acaba gerçekten JUNGKOOK'un anne... Bu arada anlatırlarken de en son gülüyorlardı. Anlamadığım için Jungkook Mom dediler ve ben anlamadım. En son güldüler hatta orada. Fotoğrafı videonun içine ya da videonun kapağına falan koymaya çalışacağım kesinlikle. Bulursam. Dediğim gibi 2 yıl önceydi. Her neyse işte. Kahkülüm de sürekli bozuluyor. Yeni kestim. İşte yanlarından annem sonra ben ne dedim. Ne yani JUNGKOOK'un annesi mi? Sonra konuşmayı bir düşündüm ve bir kaldım orada ve gerçekten anlam veremedim. Gerçekten annesi mi? O mu? Neden falan nasıl anlamadım falan bayağı anlatmak için uğraştılar. Jungkook Mom yaptılar resmen ya. Yüzlerce kez belki Jungkook Mom dediler. Jungkook annesi falan deyip durdular sürekli ve ben <laughs> kesinlikle anlamadım. Sonra tekrar konuştuğumuz yere gittiğimizde orada değillerdi falan. Yani çok tatlı bir anıydı. Ben nasıl o kadar şeyin içinde falan ama düşünsenize böyle bir şey olabileceği hiçbirinizin aklının ucundan geçer mi? Açıkçası benim geçmezdi. Ama <laughs> olabilirmiş demek ki oldu. Gerçekten anlattıkça bile heyecanlanıyorum 2 yıl önce olmuş olmasına rağmen. Çok, çok tatlı bir anıydı bence. <laughs> Ne diyeceğimi bilemiyorum şu an. Çok mu hızlı anlattım, çok mu hızlı konuştum bilmiyorum. Çünkü bu videoyu birkaç kere çektim ve çok hızlı konuştuğum için sildim sürekli. Umarım bu da o şekilde olmaz. Çünkü gün ışığı çok güzel, makyajım çok güzel, o yüzden <laughs> silmek istemiyorum bu videoyu. Bu arada yaptığım makyajın videosunu da çekmeyi planlıyorum yakın zamanda. Biliyorsunuz ayda yılda bir video attığım için. Ama emin olun artık daha düzenli video atacağım. Her videoda bunu söylüyor olabilirim ama emin olun bu sefer gerçekten her hafta video atmaya çalışacağım. <laughs> Devam edelim. İşte düşününce işte fotoğrafı görürsünüz zaten. Bence gerçekten JUNGKOOK'un annesiydi. Her neyse. Kanalıma videoyu bitirelim artık çünkü daha fazla <laughs> anlatabileceğim bir şey yok bu konu hakkında. Bu kadardı çünkü. Her neyse, videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Siz de düşüncelerinizi paylaşın yorumlarda. Sizce de gerçekten o JUNGKOOK'un annesi miydi? Çünkü bence öyleydi. Neden yalan söylesinler ki böyle bir konuda? Ve gerçekten fotoğrafları karşılaştığımda fotoğraf çekildiğim kadın gerçekten JUNGKOOK'un annesine benziyordu. Her neyse. Başka videolarda görüşmek üzere.